Arkadaşlar merhaba. Bugün A101'in internet sitesi üzerinden satın almış olduğumuz Granit marka ahşap balkon masa sandalye takımını inceleyeceğiz. Evet, şimdi ürünümüz biz aldığımızda 250 TL dolaylarındaydı. Bir gün sonra kontrol ettiğimde 270 TL olmuştu. Şu an ne kadar inanın bilmiyorum. Belki 280 olmuştur. Belki tekrar indirime girmiştir. Ama bu ürünler genelde işte Trendyol vesaire sitelerde, hepsi burada gibi sitelerde 300 TL'nin üzerinde ilerliyor. Yani fiyatı bu şekilde. Tabii günden güne video tarihi geçtikçe daha da artacaktır bu fiyat. Biz balkonumuz küçük olduğu için bu tarz bir ürün tercih ettik ki genelde balkonu küçük olan insanlar hep bu tarz ürünler tercih ediyor. Hatta büyük olan bile bunu tercih ediyor çünkü fiyatı uygun ve bu ürün kaliteli bir ürün. Çünkü malzeme kalitesi iyi olduğu için ben bu ürünü seçtim. A101'de görmüştüm. Şimdi zaten ürünü açtığımız zaman sizler de göreceksiniz. Ürün bana yaklaşık 5-6 gün içerisinde geldi. Horoz Lojistik ile geliyor. Bir sıkıntı yaşamadım ama şu sağ sol tarafta görüyorsunuz. İnce bir deformeler var. İnşallah ürüne zarar vermemişlerdir. Dilerseniz hep beraber bir ürün açılımını yapalım. Bakalım kutunun içinde ne şekilde duruyor ürün. Evet. Bu şekilde demir çentikler var. Bunları sökmemiz gerekecek. Gördüğünüz üzere bahsettiğim deformeler şu şekilde. Ürün kargodan geldiğinde bu şekilde deforme olmuş halde geldi. Tabii ki istenmeyen bir durum. Biraz daha sağlam paketleme yapabilir firma. Buradan da bunu belirtmiş olalım. Evet. Kutumuzu açtığımızda bu şekilde paketlenmiş ürün bizleri karşılıyor. Aslında bunun dışına bir gerçekten de şöyle bir işte çıt çıtlı bir koruma veya vesaire veya bir plastik bir poşet bile olabilirdi. Bunu yapmamışlar. Biraz düşündürdü. Ama ürün düzgün duruyor. Şöyle bir ilk izlenim olarak göstereyim. Zarar görmemiş gibi duruyor. Bir açalım bakalım, kuralım. Artılar eksiler neler? Birlikte yorum yapalım.
Evet arkadaşlar, masanın kurulumunu yaptığımızda bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen ilk önce söylemek istediğim, üründe vernik yok. Doğal ahşap. Ama şöyle ki herhangi bir kıymık atma tarzı vesaire gibi bir durum da yok. Sağlam oturaklı duruyor. Yani bu tarz ürünlerde genelde çünkü şöyle bir durum oluyor. İşte hiç dayanıklı sağlam olmuyor, böyle ince oluyor ama bunun demirleri vesaire olsun gerçekten güzel, kaliteli bir ürün. Şu şekilde göstermek istiyorum. İki sandalye ve bir masa. Masanın ölçülerini zaten yoruma ekleyeceğim. Şu an tam ölçüsünü bilmiyorum. Ölçüp videonun altında yazacağım. İki tane yaslanmak için uzun ahşap şeridi var. 5 tane oturduğumuz bölümde ahşap şeritlerimiz var. Ayaklarında işte zemini çizmesin diye plastik coverları var, işte kılıfları. Masaya geldiğimizde yine masamızda aslında yani şöyle söyleyeyim, iki kişinin rahatlıkla kahvaltı yapabileceği minik bir masa. Büyük böyle ağır bir kahvaltıdan bahsetmiyorum. Böyle işte günlük hızlı aperatif şeyler yiyebileceğiniz güzel bir masa. Alt taraf yine bu şekilde. Ben balkonu küçük olan veya böyle çok büyük bir masaya yüksek paralar vermek istemeyen arkadaşlara ürünü tavsiye ederim. Çünkü 250 TL, 270 TL veya da 300 oldu diyelim. Hiçbir şey artık gerçekten günümüzde. O sebeple ürün çok güzel duruyor. Ben A101'in sitesinden almıştım. Sizler Trendyol'da, hepsi burada da yine bu tarz masaları görebilirsiniz ama özellikle dikkat edin, yorumlarına iyi bakın. Gerçekten çünkü bazıları çok ince oluyor, dayanıksız oluyor, demirleri ince oluyor maliyetten kısmak için. Ben bu sebeple bu ürünü tercih ettim. Sizler de alırken ona göre mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bir tek kargolamasında sıkıntı vardı. Şöyle gördüğünüz gibi yan tarafında ufak deformeler vardı masanın. Ayakları çıkmıştı oradan. Ama onun dışında da üründe bir sıkıntı yok. Bu sebeple ürünü tercih edebilirsiniz. Markası Granit Ev Gereçleri diye geçiyor. Torbalı'da bir firma. Şimdiden alacak olan arkadaşlara hayırlısı olsun diyorum. Şöyle ürünü yakından da göstereceğim. Daha da yakından göstereceğim ahşabını.
Şöyle yan taraftan demir kalınlığına da et kalınlığına da bakabilirsiniz. Gerçekten güzel, oturaklı bir ürün. Şöyle sandalyenin şöyle yaptığınız zaman hemen rahat bir şekilde kapanıyor. Böyle kenara da kaldırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Açmak için de yine şuradan çektiğimizde hemen kendine geliyorum. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altında sorabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Herkese hayırlısı olsun.